Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonda, Karabağ'da kırk dört günde tarihi bir zafer elde etmesine Türkiye üretimi SİHA'ların büyük katkı sağlaması, uluslararası alanda gündeme gelmeye devam ediyor. Alman basınında çıkan yorumlarda, Karabağ Savaşı, sadece SİHA'larla kazanılan ilk savaş olarak yorumlandı. Geleneksel silahların, SİHA'lar karşısında işlevsiz kalacağının ifade edildiği analizlerde, Türk İHA ve SİHA'larına ilişkin değerlendirmelere yer verildi. Ayrıca, Azerbaycan ordusunun Türk Sihaları ile, Ermenistan'a ait kritik mevzileri vurduğu görüntüler de paylaşıldı. Türk SİHA'ların başarısını öven ve Türkiye'nin savunma sanayisine dikkat çeken Federal Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer var, Karabağ'da tarihin ilk SİHA savaşı yaşandı. SİHA'lar, bombardımanlarla savaşın seyrini değiştirdi. Sonuçları, kaybeden taraf için çok ağır oldu, dedi. Almanya Savunma ve Stratejik Araştırmalar Enstitüsü Başkanı Gerd Estenhofer ise, Türkiye bu konuda çok yüksek bir teknik düzeye ulaştı. Biz SİHA'ların gerekliliğini tartışırken, Ankara yıllardır başarılı bir teknoloji oluşturdu. Değişik tipte araçlar geliştirdiler, dedi. Öte yandan Almanya'nın, Fransa ile ortak geliştirmeyi hedeflediği ilk silahlı insansız hava aracı Eurohawk projesi, iki bin on sekiz yılında rafa kaldırılmıştı. on iki yıl süren projeye, altı yüz altmış milyon euro harcanmıştı.